Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün karides pişirip yiyeceğiz Ayşe Hanım'la. Bakalım karides nasıl pişiriliyormuş. Ayşe Hanım, başlayalım mı?
Başla başla.
Sen, sen başlamıyor musun?
Yok yok başla hadi başla.
Sen diyor musun?
Ya başla damla dokma suyunu başla hadi.
Öğrendiğime göre ilk önce karidesi şu şekilde kafasını koparıyoruz. Hı. Tekrar göster. Şu şekilde kafasını alıyoruz. Şuradan bastırıyoruz. Kuyruk çıktı. Geriye kaldı sadece buradaki kabukları. Bunu da aldık. Hiçbir şey kalmadı şimdi, tertemiz oldu. Yine şöyle bir çizik atalım bakayım neler çıkıyor içinden. Evet, bir sefer buldum sanırım şu. Hı. Hmm. Bu da Ayşe Hanım'ın. Ayşe Hanım yemem dese de mecburen yiyecek.
İyi yiyormuşum ki.
Zorunlu. Kapışma. Kapışmadan kaçmak yok. Yoksa sen Çorum'a kadar sırtına binerim. Nasıl görünüyor?
İyi.
Nasıl pişirmişim?
İyi güzel.
Ee? Neyse şunu da az gibi, bunu sana vereyim.
Ya ben yemeyeceğim ki.
Hadi gel ya. Arkadaşlar ben görevimi yaptım, pişirdim ama Ayşe Hanım ısrarla ben yemem diyor. Kapışmam da yemem de bunu diyor. En azından tadına bakalım hadi.
Sen baksana benim yerime de.
Ne oldu? Biraz donmuş olarak aldığım için şey gibi kokuyor aynı ama ahtapot gibi. Ama güzel. Vallahi güzel yapmışım.
Ellerine sağlık. Sana afiyet olsun.
İyi hadi.
Ne yiyeyim canım sen şimdi?
Lan ne kötüsün ya. Yesene.
Sen sen daha böyle yiyken yiy işte.
Ya niye yemiyorsun?
Bir bakayım.
Sana karides aldım, karides yaptım. Karides nasıl yapılır? Karides aldım tatmak için, yemek için. Ee, nasıl yapıldığını da öğrendim. Videolarını izledim. Daha doğrusu yapılış videolarını. Öğrendim. Güzelce de yaptım. Ee, fena olmamış ama Ayşe Hanım ürküyor. Tatmaya bile cesaret edemiyor. Ayşe Hanım'dan görüyorsunuz. Aslında iyi bir yarışmacı da olmaz. Yesene. Bir tane ye.
Bir tane yedi ya. İçimden gelmeyince niye yiyeyim, şunlara bak.
Bir tadına bak.
Böcek gibi. Buradan gitti.
Yemiyorsun yani.
Yemiyor.
İyi. Bir daha ben de sana karides pişirirsem iki olsun.
Üç olsun istersen.
İyi tamam. İyi tamam hadi arkadaşlar. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Başka videolarda buluşmak üzere.